Yine çok soğuk olmayan bir günden selamlar arkadaşlar. Günaydın Süleyman Bey. Hoş geldiniz. Bizim burada öğlen oldu. Saat üç buçuk. Öğleden sonra. Türk bayrağı ve Kırgızistan bayrağı. Gördüğünüz gibi. Spora gittim be. Aynen. Burası Türkiye, Kırgızistan Manas Üniversitesi. Ondan dolayı iki ülkenin de bayrağı var. Uluslararası Üniversite. Yayına gelin arkadaşlar. Ekrana çift tıklamayı unutmayalım lütfen. Böyle. İçine giriyorum hatta şimdi Süleyman. Spora gitmiştim. Bir işim var. Oraya giderken yürüyüş yapayım dedim. Bir de yayın açayım dedim. Böyle. Bak Türkçe yazıyor hatta, gördün mü? Bak. Şimdi kampüse doğru giriyoruz. Evet Süleyman, sen neredesin? Türkiye'de misin? Selam Black Block. Burası Kırgızistan. Bişkek. Kırgızistan'ın başkenti. Karlar da eridi böyle. Fena değil hava. Bahar geliyor yavaştan yani. Ekrana like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çift tıklayalım ekranlara. Daha fazla insanlara ulaşalım.
Менин тааныштарымдан албаптыр иши кылса.
Merhaba Black Block.
Öyle işte. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Sağ ol Black Black, estağfurullah. O senin güzelliğin. Bakış açının güzelliği. Bakın. Burası da Türkiye'nin yurt dışında olan uluslararası ve ücretsiz olan üniversitelerinden sadece bir tanesi. Devletimiz sağ olsun Süleyman Demirel zamanında yapmış. Eğitim hayatına devam ediyor. Ay. Aynen öyle. Adamlar yapıyor. Black. Bakın bu gördüklerinizde bakkal. Mini bakkal. Böyle konteyner bakkal. Kamuk deniyor bunlara. Burada da öğrenciler var. Ortam bu şekil burada. Burada da lise var. Pardon, Türkçe öğretim merkezi. Burada da insanlar gelip Türkçe öğreniyor. Yurt dışında. Hoş geldin Furkan, merhaba. Nereye gidiyorum? Bir arkadaşımla görüşeceğim. Onu bekliyorum. Ne yapıyorsun Furki? Valla spordan çıktım, hiç halim yok. Enerjim de biraz şey düşük ondan dolayı. Yeni gelenler ekrana çift tıklayalım böyle. Çok basit, ücretsiz. Para istemiyoruz. Evet, gün yolu hoş geldin. İyi kanka, ne olsun. Spordan çıktım da yürüyüş yapıyordum bir. İşim var. Hı.
Neymiş? Kiralar kaç orada? Kiralar kötü ya. dört yüz beş yüz dolar genelde oturulabilecek bir ev. Tek başına yaşamak biraz zor. Ondan. Piyasa kötü. Yani biraz daha zorlasalar New York kiralarıyla yaklaşacak yani fiyatlar. Öyle söyleyeyim. Yani yaşamak için önermiyorum. Sağlam bir işiniz yoksa dayanabileceğiniz sırtınızda. Herkese güvenmeyin yani. Of. Vallahi yoruldum. Burası da sağlık ocağı. Arkadaşımla buluşacağım Furkan. Bir işim var da. Kampüse geldim. Her gün böyle olmasa da haftada iki üç gün dışarı çıktıkça etrafı göstereyim, yayın yapayım diye düşündüm. Etkileşim arttırayım hem. Costa Rica'ya gitmedim ama gitmek istediğim yerlerden biri tabii. Costa Rica'da önemli. Aynen çocuk. Biraz bugünkü yayını kısa tutmam lazım. Sağ olasın Furkan. Hadi iyi günler herkese. Diğer yayında görüşürüz. Abone olmayı unutmayın kanala. Diğer Kırgızistan, Tayland, Rusya videolar için de kanala abone olup oynatma listelerinden dilediğinizce izleyebilip izleyebilirsiniz.